Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kaynana dili bitkisi hakkında e, konuşacağız. E, İnşallah şimdiden anlattıklarım size bir faydası olur arkadaşlar. E, şöyle başlıyorum arkadaşlar. Bu kaynana dili e, halk arasında verilen bir isim bu çiçeklere. Aslında bunun e, birçok ismi var. Meyve de verdiği için bunlar. Eşek inciri, Hint inciri, dikenli incir, frenk inciri. Ee, aslında bu kaktüsgillerden Opuntia cinsi kaktüs çeşidi. Ee, evde yetiştirdiğimiz hani tavşan kulağı dediğimiz bu familyadan geliyor ama o e, evde yetiştirdiğimiz. Aslında bunu ben bir e, bahçe gibi bir yere ekeceğim. Çünkü meyve verdiği zaman e, bahçe gibi bir yerde daha e, çok verim alacak ve daha çok büyüyecek arkadaşlar. O yüzden şimdilik saksıda şey yapıyorum. Sonra e, bahçenin bir köşesine ekeceğim arkadaşlar. E, ekerken de maşa kullanıyorum. E, çünkü dikenleri gerçekten e, çok can yakıcı oluyor. Buna da dikkat edin arkadaşlar. E, şöyle bilgiler vereceğim. E, ışıkla ilgili bilgiler veririm önce. Işığı nasıl alır? Nasıl alması gerekir? Bir çöl bitkisi, sıcak iklim bitkisi bu arkadaşlar. Sıcak iklim bitkisi olduğu için güneşe maruz kalabilir. Güneşi çok seviyor arkadaşlar. E, su e, suya alışkın değiller. Çöl bitkisi oldukları için hani e, suyu e, bir haftada, bir buçuk haftada e, ne zaman veriyorsanız aynı e, aralıklarla verirseniz daha uygun olur arkadaşlar. Şöyle e, bir şey daha e, söyleyeyim. E, suda tabii ki de çürüyor arkadaşlar. Hani suyu e, çok vermeyin. E, ya toprağına da gelince normal basit bir toprak olabilir. Altına e, önceki videolarımda söylediğim gibi çiçeklerin altına mutlaka minik minik taşlar koyun. Hani köküne en azından çok suladığınızda e, etki edip kökünü çürütmesin arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. E, bir de ce-, ceyranda bırakmayın arkadaşlar. Bitki verimli olmaz. E, saksı değişimi de altı yılda bir ama dediğim gibi bunu e, iyice büyümeye başladıktan sonra bir bahçenin köşesine ekeceğim ben. Çünkü e, bu Antalya'dan geldi. E, meyvesini de verecek arkadaşlar. Onun dışında Şöyle gördüğünüz gibi her yerden şöyle yavruları çıktı. Ya dediğim gibi yani hani hmm, söyleyebileceklerim bu kadar. E, meyvelerin de birçok faydaları var. Meyve verdiğinde, yediğimizde göreceğiz inşallah. Ye-, meyve verdiğini de görürüz inşallah arkadaşlar. Ee, böyle bu kadar vereceğim bilgiler. İnşallah sizi sıkmamışımdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.